Evet, cümleden selamünaleyküm dostlar. Yeni bir Hobi Çiftliği Samsun kanalından herkese selamlar. Geldik yine kümesteyiz. Civcivlere yemlerini koyuyoruz dostlar. Şu şekilde kırma geliştirme yemi veriyoruz. Gördüğünüz gibi hayvanlara. Dostlar, videoya başlamadan bir abone olursanız destekleriniz bizim için önemli. Siz ne kadar beğenip yorum yaparsanız, abone olursanız kanalımız o kadar çok öne çıkıyor dostlar. Bunun da bilgisini vermek istedim. Zaten çoğu kullanıcı da biliyordur bunu. Geldik şöyle yemlerini tamamladık dostlar. Henüz bir sıkıntımız yok çok şükür. Hayvanlarımızın keyifleri yerinde. Yeni gelenler için tekrardan söyleyeyim dostlar. Burada bizim astroloplarımız var, cüce koşinlerimiz var, Hintlerimiz var, ispençlerimiz var çoğunlukta. Şöyle fizanlarımız var, Hollanda tepelileri. Ligorinler var. Şöyle beyazlar, horoz, ligorin horozlar. Şöyle 2-3 tane brahmamız var. Onları buraya almıştık zaten. Burada bakıyoruz dostlar. Şimdi babam köyde olduğu için ben şimdi günlük geliyorum buraya. Normalde 2 günde bir geliyordum babam burada olduğu zaman. O yine köye gitti. Gübre zamanı. Şimdi fındıklara gübre atıyor. Hayvanlara 2 aydan sonra şöyle toz değil de bu şekilde kırma palet dediğimiz geliştirme yemi verirsek hayvanlarımız daha çok, daha hızlı, daha çabuk gelişiyor dostlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunların hepsi aralarında belki 2-3 gün vardır. Hepsi aynı zamanın yavrusu. Şubat yavrusu hepsi. Şöyle Hint horozumuz. Bunların anaçlarını da gösteririm şimdi yeni gelenler için. Kanalımızı izleyenler zaten biliyorlar hayvanlarımızı. Geçen gün bir problem yaşamıştık dostlar. 2 gün önce, 3 gün önce kümese. Adını söylemek istemiyorum burada da. Yırtıcı hayvan girdi. Bizim zibrit yavrularımızı, zibrit tavuklarımızı pardon. Alttan gelen zibrit yavruları, Hint yavruları, GSG Wyandotte yavrularını aramızdan ayırmıştı. Bizden almıştı. Yani girdiği zaman hiçbir şey bırakmıyor. Küçük dişine yeten hayvanlardan.
Bu hayvanların hepsi dostlar 3 aylık civarı şu anda. 2,5-3 aylık civarları. Astroloplarımız bayağı büyüdüler ispençlere göre. Cüce koşunlar. Zaten bunlar küçük cins olduğu için astroloplar gibi tabi büyük olmayacaktır. Şöyle ligorin horozumuz, astrolop tavuklarımız. Hayvanlarımızın keyifleri yerinde. Birkaç tanesi şöyle biraz şey duruyor ama o da zaten sularına sirke karıştırdım. Hayvanlara sirke verirseniz dostlar, küçük hayvanlarınıza işte pekmez verirseniz, işte aşı yerine doğal beslerseniz daha iyi olur. Hayvanları ilaca alıştırmamış olursunuz. Yani bu şekilde büyürse, doğal büyütebilirseniz hayvanların vücut direnci daha iyi oluyor. Şimdi ilaç verdiğiniz zaman küçük hayvana devamını da getirmeniz gerekir. Sürekli ilaç vermeniz gerekir. O yüzden en doğal yollarla besleyebilirseniz sizin için her zaman daha iyi olacaktır. Şu tepelilerimizden bu yazın sonunda inşallah yumurta alacağız dostlar. Şöyle diğer kümesi göstereyim ben size. Diğer salmaları, hayvanlarımızı ne yaptık, ne ettik, nasıl böldük, onları göstereyim. Burası bu şekilde, gene buraya döneriz. Şu şekilde dostlar, bunu yeni gelenler için söylüyorum. Burası bizim babamların oturduğu eski doğup büyüdüğüm yerin ikinci katı, bizim evin ikinci katı. Şöyle odanın içine ben salma yaptım. Soranlar vardı. Şöyle bölmeli. Takım takım ayırıyordum buraya. İşte şu, üç göz üstte var şöyle, üç göz altta var. Bu şekilde. Şu Hintlerimizin de anaçlarımız. Şimdi diğer tavukları da göstereceğim. Kavga ediyorlar diye ben yan yana koyamıyorum. Horoz da tek kalmasın diye. Şöyle arada 2 günde bir değiştiriyorum. 3 günde bir yanındaki tavuğu. Diğerleri de eşlensin diye. Şöyle gördüğünüz gibi dostlar, şöyle işte 1,5 metreye 1,5 metre olacak şekilde, yükseklik de 1,5 metre olacak şekilde yaptım ben bu kümesleri, salmaları. Öyle söyleyeyim. Burada bir atak tavuğumuz var. Bu da şeyden, saldırıdan çıkma. Bunun kafasında yara vardı. Biraz krem falan, melhem falan sürdük ama düzelecek gibi de artık, düzelmese de Biz elimizden geleni yaptık. Şurada zibrit horozumuz var. Tek kaldı bu da. Bunun tavukları ölmüştü. Tavukları gitti bu horozumuzun. Bu da tek kaldı. Onun da alttan gelenlerle artık ya destekleyeceğiz ya horozu da sahiplendireceğiz. Şimdilik duruyor. Burada bir Arap Hintimiz var dostlar. Bu da yumurtaya, demin bir yumurta gördüydüm burada. O da evet burada var bir yumurtamız. Şöyle. Burada bir Arap Hintimiz var dostlar. Burada Wyandotte. Şu yumurtayı şöyle koyayım da. Burada Wyandotte takımımız var dostlar. Bu hayvanımızı da buraya almıştık. Yumurtaya başladı mı? Evet. Yumurtaya da başlamış. Bunun civcivlerini sansar öldürmüştü. Birleştirdik aşıklarımızı. Hayvanımız da gördüğünüz gibi yumurtaya başlamış. Tekrar üretimine başlayacağız. Burada dostlar diğer Hint tavuğumuz var. Bu da burada yalnız. Buraya aldım. Bu Hint tavuklarını yani şu kadar bir yerde 3 tanesini yapamıyorum. Horozun yanındaki tavuk hiç fırsat vermiyor bunlara. Sürekli bunlarla kavga ediyor. Kavga dövüş halinde. Öyle söyleyeyim. Burada böyle benim yaptığım, kendi yaptığım ana kucaklarım var dostlar. Şöyle göstereyim. Tekrar hatırlatmakta fayda var. Buralar temizlenecek tabi. Civcivleri aldım buradan. Şöyle aydınlatmalarını yaptım. Kendim yaptım bunları dostlar. Yeni gelenler için söylüyorum. Kanalımıza izleyenler zaten biliyordur. Burada saldırıdan şuranın içine girememişti. Girmemişti artık, girememişti veya girmemişti veya zamanı yetmemişti, bilmiyorum. Burada iki tane grup tavuğumuz vardı. Onun civcivlerini de ben buraya aldım sağlam olsun diye. Burada gördüğünüz gibi zibrit tavuğumuz var. Zibrit civcivlerimiz var. Hint civcivlerimiz var. Burada babamın yatırdığı birkaç tane civciv var. Bir tanesi de ölmüş, onu da kaldırdım. Diğer kalanları da buraya aldım dostlar. Zibritlerden sadece hayvanımız bunlar kaldı. Bunları da büyütmeye çalışacağız işte. Artık. Burada da 2-3 tane horoz var gibi. Ne kalmış zibrit? 3, 4, 5, 6, 7 tane zibritimiz kalmış dostlar. İnşallah bunları da büyüteceğiz. Ölenlerin arasında bir 10 tane falan, 10-12 tane zibrit vardı. Burada bir tane de gurk tavuğumuz kaldı dostlar. Bu da burada, buraya koydum bunu, saldım. Bundan da çok bir şey beklemiyorum.
Hayvanı yani yumurtaları almıyor. İlk zamanlarda normalde bugün işte bugün yarın bugün 21. günü bugün. Normalde bugün çıkması lazım ama hayvan son günlerde kümese sansar girdikten sonra doğru düzgün yatmamaya başladı. Yani yumurtaların üstüne doğru düzgün yatmamaya başladı. Yumurtalar yani yatıyor yumurtanın üstüne ama birçok yumurtası altında dışarıda kalıyor. Şimdi ben buraya aldım onu, artık ne çıkarsa şansımıza diyelim. Elimizde şöyle birkaç tane zibritin yumurtası kaldı. Şöyle kaç tane? 3, 6, 9 tane zibrit yumurtamız kalmış. Bunları da biraz biriktiriyorum dostlar. Burada da yumurtamız var. Bunları biriktiriyorum. Bunların hepsini beraber makineye koyacağım. Burası da bu şekilde dostlar. Buradaki şu civcivleri koyduğum yerdeki tavuklarımı şuraya almıştım. Buralar biraz dağıldı yine. Onları da buraya aldım dostlar. Şöyle göstereyim. Balkonun altında boşluğumuz vardı. Burada 3, 4, 5 tane tavuğumuz var. 5 artı 1 olarak da burada tavuklarımız var. Horozumuz da genç horozdu biliyorsunuz. Bu da toparlamaya başladı kendini. Burada da bir yumurtamız var. Onu da alırım. Şu hayvanımız yumurtluyor burada da dostlar. Şöyle göstereyim. Şu hayvanımız yumurtluyor. Bunun altından civcivlerini aldık. Şu kırmızıların altından bir tanesinin civcivlerini ben aldım. Bir tanesini sansar yemişti. Şu tavuğumuz da buradaydı. Zaten o çok fazla yumurta yapmıyor. Verimi yok yani. Burası da bu şekilde dostlar. Biz şöyle gördüğünüz gibi şehrin içindeyiz. Buraya sansar nasıl geldi bilmiyorum. Burada bir evin altında görmüşler. Orada yuva yaptığını görenler var. Geçen sene de gelmişti. Ama ben şimdi önlemimi aldım. İşte şurayı kapattım. Biraz daha sağlamlaştırdım karşıyı. İşte şurayı sağlamlaştırdım, kapattım. Şurayı biraz daha sağlamlaştırdım, kapattım. Şimdi kapı açık olduğu için böyle görünüyor. Şu karşı tarafları kapattım. Şurayı kapattım. Burası da böyle dostlar. Hayvanlarımız şu anlık bir sıkıntısı yok. Keyifleri yerinde. Yani bunlar büyüyene kadar illaki yine hayvancılıkta olan şeyler. Kaybımız illaki olacaktır. Ama ne kadar az kayıpla bu hayvanları anaç haline getirebilirsek bizim için o kadar iyi. Yani şunlardan gitmesin de. Bunlardan elimizde 4 tane var. Bunları civciv olarak almıştık. Yani bunlar zaten eski videolarda görürsünüz. Bir 15-20 gün ya oldu olmadı öyle bir şey. Burada bu şekilde dostlar. Gördüğünüz gibi cüce koşinimiz, cüce koşinimiz, şu brahmamız, ispençlerimiz. Bunları takım takım ayıracağız. Elimde 2 tane salma var, 2 katlı. Onları ya buraya koyacağım bu odanın içine, ya yandaki odanın o grup tavuğu koyduğum az önce gösterdiğim yere koyacağım.
Ya da bu yan taraftaki odaya koyacağım. İlerleyen zamanlarda onlar da belli olacak. Şu anda çalışmadığım için bir şey yapamıyorum. Biraz daha geliştireceğiz ortamlarımızı, kümesimizi, hobi çiftliğimizi, öyle söyleyeyim. Bu videomuz da böyle olsun dostlar. Kanalımızı, videomuzu buraya kadar izlediyseniz bir abone olup bir like atmayı unutmayın. Dediğim gibi siz ne kadar beğenip yorum atarsanız kanalımız o kadar çok öneriliyor, o kadar çok insana ulaşıyor. Haliyle daha fazla, daha çabuk büyümüş oluyoruz. Dediğim gibi çekilişimiz olacak. Abone sayımız 1000'e ulaştığı zaman dedim ama evimizdeki civcivlerin birçoğu öldü. Benim aklımda şey var. Çekilişte ne vereceğimle alakalı. Buradan işte 2+1 ispenç göndermeyi düşünüyorum. İlk çekilişimizde. Ondan sonra aylık çekiliş yapacağım dostlar ben. Yani makinem var zaten. Civciv çıkaracağım sürekli. Bu yazın biraz daha fazla çıkarmayı düşünüyorum. Elimde makinem var. Civciv gönderirim. Ekipman göndeririz. Yani bu zamanla birbirimizle konuşarak bir şeyler yaparız. Ama aylık çekiliş yapma gibi bir planım var kafamda. Yapacağım Allah'ın izniyle. Yani biz bu işi zaten yapıyoruz hobi olarak. Sizler sayesinde kanalımız büyüyor. Kanalımız büyüdükçe de sizin sayenizde bir şeyler yaptıkça, yani para geldikçe bu parayı paylaşacağız dostlar. Sonuçta bu parayı biz YouTube'dan kazanıyoruz. Sizler sayesinde kazanacağız. Haliyle bu parayı da paylaşacağız sizlerle beraber. Ortada bir pasta varsa hepimiz beraber yiyelim. Evet, bu videomuz da böyle olsun dostlar. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.